Kule altı oynayamıyorum senin gibi oğlum.
Koşuyorum.
Kötü kurt Warwick.
Bir vadi aram alsa.
Aha yedi yedi. Ananı.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Kaçın kaçın, kaçıyormuş gibi yapın, kaçıyormuş gibi yapın da çekelim bir üstümüze. Üstümüze çekelim, kaçıyormuş gibi yapın.
Adamın bir şey çıktı.
Gördüm gördüm ama vuramıyorum, çok kötü stun yedim. Ne oluyor ya?
<laughs> Arkada bir saniye.
Mehmet, senin mikrofonu sadece E diyor, haberin olsun yani.
Arkada bir saniye.
Senin mikrofonun şu anda sadece E diyor. Haberin olsun Mehmet. Sadece E diyor yani. Başka hiçbir şey demiyor. Ciddiyim. Hiçbir şeyini anlamıyoruz.
Sesler.